Böbrek nakli, böbrek yetmezliğinin tedavisi için kullanılan bir e, yöntemdir. Tıbbi bir yöntemdir. E, böbrek yetmezliği ne demek? Buna son dönem böbrek yetmezliği diyoruz. Böbreklerin süzme fonksiyonlarını yapamamaları durumudur. Böbrekler süzme fonksiyonlarını yapamayınca hayatta kalmak için ya diyaliz dediğimiz işlemler yapılması gerekiyor. Bu da kan yoluyla ya da periton yoluyla olabilir. Ya da organ nakli yapılması gerekiyor. Bu ilk söylediklerim ancak hayatın devamı içindir ama böbrek nakli böbrek yetmezliğinin tedavisidir. Böbrek nakli yapılması gereken hastalar kronik böbrek yetmezliği dediğimiz hasta grubuna yapılıyor. Burada böbrekler tamamen fonksiyonlarını kaybetmiş ve süzme fonksiyonlarını hiç yapamayan böbreklerden bahsediyoruz. Bu hastalar ya diyalize girmeden e, nakli yapılabiliriz ya da diyalizde hayatlarını devam ettirirken de böbrek nakli bu hastalara yapabiliriz. Kronik böbrek yetmezliği dediğimiz ya da son dönem böbrek yetmezliği dediğimiz e, hastalık grubu geçmişte iltihabi hastalıklardan olabilir, e, konjenital dediğimiz doğumsal bazı anomalilerden olabilir, e, polikistik böbrek dediğimiz grup e, bu, bunların içine girebilir. E, ya da bir takım immün sistem hastalıklarından böbrekler bir şekilde çalışamazlar ve e, süzme fonksiyonlarını yerine getiremezler. O zaman e, bu hastalara böbrek nakli yapılması gerekiyor.